Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün sizlere Binghatti Aurora projesini tanıtacağız. Projemiz JVC lokasyonunda Haziran 2025 yılında teslim olacak bir proje. Arkamda görmüş olduğunuz LED ekranda projenin görsellerini ve tanıtım videosunu bulabilirsiniz. Bu projeden daire almak için taksitlendirme seçenekleri %70'e 30 olarak geçiyor. %70 inşaat bitene kadar, Haziran 2025'e kadar, %30 da Haziran 2025 anahtar tesliminde. %70'i nasıl ödüyoruz? %20 peşinatımızı veriyoruz. Her ay %5'lik ödemelerle ödemelerimizi tamamlayabiliyoruz. Toplam 5 kattan oluşan bir proje ve stüdyo daireler, bir oda daireler ve iki oda dairelerden oluşan bir proje. Stüdyo daireler 700 bin dirhemden başlayan fiyatlarla alabiliriz. Bir oda daireleri 950 bin dirhemden başlayan fiyatlarla alabiliriz. İki oda daireleri de 1 milyon 800 bin dirhemden başlayan fiyatlarla alabiliriz. Stüdyo daireler yaklaşık olarak 45 metrekare civarında, bir oda daireler 75 metrekare civarında, iki oda daireler 2+1'ler yaklaşık olarak 135 metrekare civarında. Sosyal tesis olarak projede yüzme havuzu var. Onun yanında gym, fitness alanları var ve çocuk parkı var. 5 katlı toplam 275 daireden oluşan bir proje. Şimdi projenin lokasyonunu JVC maketinin yanına geçelim. Burası Binghatti'nin satış ofisi. Şöyle görebilirsiniz satış ofisini. Binghatti'nin tüm projeleri burada mevcut. JVC'de Binghatti'nin bu zamana kadar yapmış olduğu birçok proje var ve 12 tane daha projeye başlayacak. Şu an elinde hazır arsa olarak 12 tane yeni proje arsası var. Bu maket JVC'nin maketi. JVC Jumeirah Village Circle bölgesi Dubai'de. Palm Jumeirah'ı bilirsiniz, Dubai Marina'yı bilirsiniz. Tam karşısında, hizada 7 dakika araçla Dubai Marina'ya sürüş mesafesinde olan bir lokasyon ve Palm Jumeirah'ya da adanın içerisine 10 dakika sürüş mesafesinde olan bir lokasyon. Az önce tanıtmış olduğumuz projenin lokasyonunu hemen gösteriyorum burada. JVC'nin orta merkezi burası. JVC'de her yerde parklar vardır, hastaneler, okullar, süpermarketler, klinikler vardır. Şu görmüş olduğumuz proje, Abdullah biraz daha yakınlaşalım. Bu şekilde ama biraz uzaklaşalım şimdi. Maketi şu şekilde koyacağız. Buraya yanlış yerleştirmişler maketi. Normalde bu şekilde olacak. Bina bu tarafa doğru bakmış olacak. Binghatti'nin bu JVC bölgesinde şu gözüken binaların hepsi Binghatti'nin kendi inşaatları. Bu zamana kadar yapmış olduğu. Burada bir tane daha avantajımız var.
Phoenix binası. Bu Phoenix binasını da bir sonraki videoda sizlere tanıtmış olacağım. Buradan Binghatti Aurora projesinden yer almak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Detaylı teklifler için bizimle iletişime geçin. Videoyu beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.